Bugün motor montajı videosunu çekeceğiz. Bunun için öncelikle fiberglass'tan ürettiğimiz motor bloğunu yerine yerleştirerek başlıyoruz. Karbon fiberden ürettiğimiz alt gövdemize bunu yine fiberglass'tan ürettiğimiz ringlerle sabitliyoruz.
Daha sonrasında ise yine fiberglass'tan ürettiğimiz motorun ikisini karşılayacak olan 2 santim kalınlığındaki engine bloku yerleştiriyoruz. Şuradan dönebilirsin. Karşıdan bakalım bir de. Bir dakika. Evet, şurası.
Daha sonrasında motor kapağımızı kapatacağız. Ondan önce motor yerine örnek olarak matara yerleştiriyoruz. Daha sonrasında da kapağımızı kapatıyoruz.
Bu şekilde motorun kolay girip çıkmasını sağlamış oluyoruz. Motor montaj kısmını da başarılı bir şekilde tamamlamış bulunmaktayız.